Bugün burada Bozüyük'ün geleceğine çok sağlam bir adım attığımızı seyircilerimizle birlikte hep beraber gördük.
Bozüyük'te sanatın Bozüyük halkıyla bütünleşmesini istiyoruz. O nedenle gençlerimizi, yetişkinlerimizi tiyatro oyuncusu olarak yetiştirip Bozüyük halkına eserler sunmasını istiyoruz. Bunun çok güzel bir örneğini izledik bu akşam. İnşallah devamı gelecek.
Bence gayet başarılı ve çalışılmış bir oyundu. Çok güzel bir oyun sergilediklerini düşünüyorum. Hepsini ayrı ayrı tebrik ediyorum. Hocaları da bence çok iyi bir ekip çıkarmışlar. Çok güzel bir oyundu. Teşekkür ederiz bu oyunu izlettikleri için.
2 yıl önceye kadar Bozüyük'te tiyatro anlamında hiçbir etkinlik yoktu ve biz sanat aşıkları, sanat ile eğlenebilen çocuklar için hiçbir etkinlik yoktu. Sağ olsun belediye başkanımız bir yıl önce bizim gençlik tiyatromuzu açtı.
Belediyemizin bize sağladığı bu tiyatro imkanları sayesinde daha özgüvenli, daha kendini bilen bireyler oluyoruz.
Bize bu imkanları sunan Sayın Belediye Başkanımız Mehmet Talat Bakkalcıoğlu'na ve bize bir yıldır emeği geçen başta Özgür Hocamız olmak üzere İlknur ve Kıvanç Hocama teşekkürlerimi sunuyorum.